Temassız muhasebe anlayışıyla mali müşavirlere sunmuş olduğumuz GİB e-Belge Sorgulama modülüyle e-arşiv faturalarınız Zirve Nova iki nokta sıfıra kolayca aktarılıp muhasebeleştirilebilir. Bu videomuzda defter beyan firmalarının GİB e-Belge sorgulama ve indirme işlemlerinin nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. E-Belge sorgulama işlemlerinin yapılabilmesi için öncelikle admin işlemleri, müşavir bilgileri modülünde bulunan e-beyanname şifresi alanı doldurulmalıdır. E-belge sorgulama işlemleri sadece müşavirle mükellefin arasındaki elektronik beyanname, aracılık ve sorumluluk sözleşmesi bilgilerinin e-beyanname sistemine kaydedilen mükellefler için yapılabilecektir. E-beyanname şifreleri doldurulduktan sonra firma seç alanından ilgili firma seçilerek tamam butonuna tıklanır. Firmaya giriş yapıldıktan sonra muhasebe işlemleri, defter beyan, gelir sayfası ya da gider sayfası adımları takip edilir. GİB e-belge sorgulamasına başlayabilmek için aktarımlar, GİB e-belge sorgulama butonuna tıklanır. Açılan sayfada başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve fatura türü seçilerek faturaları indir butonuna tıklanır. İndirilmek istenen faturaların başlangıç tarihi, faturaların indirileceği ay veya iki ay öncesine kadar seçilmelidir. İlk defa bu modül kullanılacaksa, ekrana aşağıda görüntülenen GİB veri erişim hizmetlerine ilişkin taahhütname gelecektir. İlgili taahhütname okunarak, okudum, anladım ve kabul ediyorum tiki işaretlenerek onayla butonuna tıklanır. Taahhütname onaylandıktan sonra tekrar faturaları indir butonuna tıklanır. İndirilen faturalar alt tabloda kırmızı renkte görünecektir. Faturalar indirildikten sonra otomatik doldurma ayarları butonuna tıklayarak indirilen fatura türüne göre gelir kalemleri ya da gider kalemleri alanında yer alan belge türü, satış türü, kayıt türü ve kayıt alt türü seçilerek tablo otomatik olarak doldurulabilir. Otomatik doldurma ayarlarının dışında ekranın sağına doğru ilerleyerek belge türü, satış türü, kayıt türü ve kayıt alt türü seçilebilir. Gerekli olan bütün türler yazıldıktan sonra satırlar yeşil olarak görünecektir. Yeşil aktarılmak istenen faturalar seçilerek fişe aktar butonuna tıklanır. Böylelikle e-arşiv faturalar GİB e-belge servisinden indirilerek hızlı bir şekilde muhasebeleştirilmiş olacaktır. Keyifli kullanımlar dileriz.